Herkese merhaba gençler. Bu dersimizde kök içine alma ve kareköklü sayılarda sıralama yapacağız. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar geçen derslerde gördüğümüzün üzerine biraz daha bir şeyler katıyoruz artık. Kök dışına atarkenki kuralları anladık. Şimdi kök içine atarken de o öğrendiğimiz kuralların tersini yapacağız. Bunu neden yapıyoruz? Özellikle karşılaştırma sorularında biz bunu kullanacağız. O yüzden kök içine almanın nasıl yapıldığını bilmemiz gerekiyor. Peki bundaki kural nedir? Basit aslında. Nasıl ki ben iki tane olduğu zaman bunu bir tane olarak dışarı çıkartıyorsam, yani A kareyi gördüğüm zaman A olarak dışarı atıyorsam, A'yı da içeri göndermem gerekiyorsa eğer kök içine girerken iki tane olarak girmesi gerekiyor. Yani A çarpı A şeklinde giriyor. Örnek verelim. iki üzeri iki kök beş mesela buradaki. ikiyi içeri göndereceksem eğer buradaki iki, iki tane iki olarak dışarı çıkıyor. Çünkü ben eşitliği bozamam. Eşitliğin bozulmaması için de buradaki dışarıya çıktığında da aynı görüntüyü vermesi lazım. O yüzden bir tane olan iki tane olarak içeriye girmesi gerekiyor. Bu sayı kök yirmiye eşitmiş. İşte bu şekilde ben bunu yazdığımda kök içindeki sayıları bu şekilde düzenlediğimde arkadaşlar sıralama sorularında da rahat edeceğim. Mesela kök yirmi, kök yirmi beş. Hangi sayı büyüktür dediğimde tabii ki kök yirmi beş daha büyüktür diyebileceğiz, tamam mı? Mesela burada üç kök beş, iki kök altı. Şu an baktığımda ne katsayıları birbirleriyle aynı. Hani desem ki bunun katsayısı üç, bununki de üç desem yanındaki sayıya göre şu büyüktür, küçüktür diyebilirim. Ama böyle bir ifade şu an söyleyemiyorum çünkü eşitlik yok. Kökler de aynı değil. O zaman benim burada bir karşılaştırma yapabilmek için kök içinde ikisinin de değerlerini bilmem lazım. Veya uzun yolu yaklaşık değerlerini bilip çarpmam lazım. Buna hiç gerek yok. O yüzden biz bunu kök içine atıyoruz. İçeri atarken üçü üçün karesi olarak gönderdik. dokuz oldu. dokuz kere beşten de kırk beş sayısını elde ettik. ikiyi gönderdik bunda da ikinin karesi olarak. O da dört yaptı. Çarptığımız zaman da yirmi dört sonucunu elde ettik. Dolayısıyla kırk beş yirmi dört tabii ki kırk beş daha büyüktür dedik ve geçtik. Hadi arttıralım biraz örneklerimizi. Mesela bunu a kök beş şeklinde yazılmış. Bunları biz içeri gönderelim arkadaşlar. İçeri gönderdiğimiz zaman bunu üç çarpı üç, içeride de beş var. Dolayısıyla burası kırk beş yapacaktır. Yani kök kırk beş yazmam gerekiyor. Bunu içeri gönderdiğimiz zaman da dört çarpı dört, içeride de iki vardı. dört kere dört on altı kere iki otuz iki sayısını, yani kök otuz iki elde ederim. yediyi içeri gönderdiğimiz zaman yedi çarpı yedi olarak girer. İçeride de üç var. Bunları çarparsanız da yüz kırk yedi yapar. Kök yüz kırk yedi oldu. beş içeriye gittiği zaman beş çarpı beş çarpı altı olacaktır. yirmi beş çarpı altıdan kök yüz elli sonucunu elde ederim. sekiz kere sekiz altmış dört, yani sekiz çarpı sekiz olarak girdi. İçeride de üç var. altmış dört çarpı üçten de yüz doksan iki sayısını elde ettik.
on olarak on içeriye on çarpı on olarak girdi. İçeride de iki var. Bunları çarparsanız da yüz çarpı ikiden kök iki yüz sayısını elde ettik. beşi içeri gönderiyorum. beş çarpı beş çarpı iki. beş kere beş yirmi beş çarpı ikiden de elli sonucunu elde etmiş olduk. dokuz, hocam yanında köklü ifade yok. Olmasın. Ben bu dokuzu kök içine atmak istiyorsam yine aynı şeyi yapıyorum. dokuz çarpı dokuz yani seksen bir. Bu tam kare olduğu için zaten tersine döndüğünüz anda tam olarak çıkacaktır. Peki bunları attık. Gelin bunları da bir karşılaştıralım. Hangisi daha büyük, hangisi daha küçük? dördü içeri gönderdiğimiz zaman on altı çarpı ikiden direkt yazıyorum otuz iki yapacak. Yani kök otuz iki. Burası da üçü içeri gönderdiğim zaman üç kere üç dokuz, üç ile çarparsam yirmi yedi yapacak. otuz ikiye yirmi yedi tabii ki otuz iki olan daha büyüktür. beşi içeri gönderdiğim zaman yirmi beş, yirmi beş çarpı altı, bu da ne yapacaktır arkadaşlar? yüz elli. yüz elli sayısı yüz kırk dört sayısından büyük olduğu için beş kök altı kök yüz kırk dörtten daha büyük olmuş oldu. Burada dört içeri gönderdiğim zaman on altı çarpı yedi oluyor. Çarpalım, şu an çarpalım. altı kere yedi kırk iki, yedi kere bir yedi, dört de elde on iki, yüz on iki. Kök yüz on ikiymiş burası yani. Bunu içeri gönderdiğim zaman da zaten yapmıştık daha önce yüz elli idi. O zaman bu taraf daha büyük. iki içeri gönderdiğim zaman dört olarak girer. yirmi ile çarparsam kök seksen yapar burası. Bunu içeri gönderdiğim zaman on altı çarpı beşten bu da kök seksen yapar. Dolayısıyla bunlar birbirlerine eşittir. beşi içeri gönderdiğim zaman yirmi beş çarpı sekiz yapar. yirmi beş çarpı sekiz iki yüz yapar arkadaşlar. Onu içeri gönderdiğim zaman da yüz çarpı ikiden bu da iki yüz yapar. Dolayısıyla bunlar da birbirlerine eşit çıkmış oldu. dokuz kök iki, sekiz kök üç. dokuzu içeri gönderirsem seksen bir çarpı iki olur ki bu da yüz altmış iki yapar. Bu da sekiz çarpı sekizden altmış dört çarpı üç yapar. Bu da yüz doksan iki yaptı. yüz doksan iki olan daha büyük olduğu için sekiz kök üç daha büyüktür. on iki içeri gönderirsem yüz kırk dört çarpı iki olmuş oldu. Yani kök içinde iki yüz seksen sekiz sonucunu elde ederim. Onu içeri gönderdiğim zaman da yüz çarpı üç yani kök üç yüz sayısını elde ettik. O zaman kök üç yüz olan daha büyüktür. Son olarak altı içeri gönderirsem otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki yapacak. Yani kök yetmiş iki kök yetmiş iki olmuş oldu. O zaman cevabımız birbirine eşittir oldu. Mantık çok basit. Kök içindeki sayıyı kök dışındaki sayıyı içeri atarken iki tane olarak gönderiyorsunuz ve bunlar tabii ki karesini almakla aynı. Daha sonra da kök içindeki sayılara göre de karşılaştırmalarını yapıyorsunuz. Tamam. Sıralama sorularında da kök içine atarak bunları halletmiş olduk. Evet, bu dersin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.